Leman, nasılım?
Maşallah, sübhanallah.
İşi nasıl kaptım ama?
Sendeki yeteneği ve cevheri gördüler hayatım.
Ben de onlardaki para kokusunu aldım. Win win. Ha bak bu arada var ya acil benim personele ihtiyacım var.
O ne hayatım, personel mi?
Persona. Beni de şaşırtıyorsun ya. Şimdi bunlar böyle aristokrat bir aile ya. Ya çalışanlar kendi <laughs> aralarında Türkçe konuşmuyor ya. Şimdi bizim bu Giray'ın babasının ismi Hüsrev'miş. Hüsrev. Bunlar Osmanlı soyundan.
Yani?
Şimdi ben o şirketteki yerimi sağlamlaştırmak için onlar gibi davranmalıyım bir tane.
İyi de onlar gibi değilsin ki hayatım.
Ya hatırlatman için sağ ol ya. Allah Allah. Bir kere de beni yüreklendirsene. Leman. Allah. Ha bak ne diyeceğim. Şimdi diyorum ki benim büyük büyük dedem Osmanlı paşası mı desem?
Bilemedim ki. Pek inandırıcı gibi değil hayatım. Ama senin zaten böyle şeylere ihtiyacın yok ki.
Varlığın yeter diyorsun.
Tabii.
O zaman ben şöyle çok okuyormuş, bilgiliymişim gibi davranayım. Zaten öyleyim de. Açılın Jön Türkler'den Kayhan geliyor. Ha?
Bismillah. Hadi ben seni geçireyim hayatım.
<laughs> Hadi geçir gel.
Hadi Rabbim seninle olsun, ayağına taş değmesin hayatım.
Amin amin. Tekrar teşekkür ediyorum Giraycığım.
Rica ederim. Şimdi ben sizi insan kaynakları departmanına yönlendireceğim. Siz bundan sonra idari işlerle ilgileneceksiniz.
Yani Ünal'ların Haluk'u varsa şifacıgillerinde bundan sonra Kayhan'ı var Giraycığım. Disiplinde, düzende bundan sonra benden sorulur.
Ondan hiç şüphem yok. Hadi tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ha bu arada Osmanlı tarihinden çok hoşlanırım Giraycığım.
Peki.
Çok okurum ha. Full. Seninle şöyle uzun uzun bir sohbet etmek isterim ya. İki entelektüelin derin sohbeti. Ha? Ne dersin?
Olur elbette.
Ya düşünsene bizden yeni bir İlber'le Celal ne güzel olur değil mi? Vallahi yemin ederim ya. <laughs> İyi peki o zaman ben hemen işbaşı yapıyorum.
Tabii.
Aslan damadım benim ya. Aslan damadım. <laughs> Allah'ım ya. Bu damat da az akıllı çıktı ya. Ha ne desem aval aval bakıyor suratıma sırıtıyor ya. <laughs> Allah Allah. Neyse. Ne demişler? Damadın zengini az akıllı olanı makbuldür.